Oğlum baba şirkette olman gerekiyor mu ya senin? Ne oldu şirketin başına abim mi geçti yoksa? Nereden duydun bunu? Bir yerden duymadım böyle espri olsun diye. Sana bir iyi bir kötü haberim var oğlum. Kötü haber ne? Kanserim. %95 ihtimalle öleceğim. İyi haber ne? %5 ihtimalle yaşarım önemli. Peki neden abim ben? neden abim? Ben senin oğlun değil mi? Nereden duydun bunu? Bir yerden duymadım lafın geliş. Evet sen evlatlıksın oğlum. Ne? Annenle çocuğumuz olmadığı için seni evlatlık edin. Nasıl çocuğumuz olmuyordu? Abim benden önce doğmadın baba. O kimlikte büyük. Normalde sen daha büyüksün. Bana bunları neden yıllarca söylemediniz? Benim de duygularım var. Benim de bir kalbim var. Nereden duydun bunu? Neyi duydun mu? Evet, sende kalp var. Gerçek baban da zamanında kalpten gitmişti. Sizde genetik mi? Madem ben daha büyüğüm. Peki niye abim şirketin başına geçiyor Ben kız çocuğu muyum? Nereden duydun bunu? Ebesin am baba artık yani. Lafın gerisi söyledim ne oldu? Sen normalde kız çocuğu olarak doğdun. Ama ben hep bir oğul olsun istediğim için Benimkini sana taktırdık. 9 aylık çocuğa takınca sırıtmadıysa taktırman çok mantıklı olmuş.